Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. الحمد لله الذي هدانا وسقانا وجعلنا من المسلمين ورحمة الله وبركاته على الله والآخرين. Allah.
Paris Başkonsolosu Sayın Serdar Belentepe Beyefendi, beyefendiler, hanımefendilerle birlikte olacağız. Türk Federasyonumuzun organize ettiği geleneksel
Bugün sizlerle hep birlikte burada, burada birlikte olmaktan, bu güzel iftar sofrasını paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepinizin bildiği üzere Ramazan ayı biz Müslümanlar için en değerli zaman dilimidir. Bu ay manevi arınma, kardeşlik, bereket, birlik ve huzur gibi ulvi değerlerin yoğun bir şekilde yaşandığı müstesna bir dönemdir. Ramazan ayı Kur'an-ı Kerim'de adı anılan tek aydır ve on bir ayın sultanı olarak kabul edilmektedir. Ramazan ayı berekettir, zarafettir. Ramazan'da paylaşma, yardımlaşma ve kardeşlik duyguları ön plana çıkar. Ramazan ayında kurulan iftar sofraları insanların buluşmasına, hoş sohbetlerin yapılmasına ve insanların birbirlerini daha iyi tanımasına, anlamalarına vesile olmaktadır. Ama da güzel bir şekilde, güzel, güzel duygularla, hoş duygularla erişmemizi temenni ediyorum. Hepinizi gönülden selamlıyorum, kucaklıyorum. Teşekkür ediyorum.
Değerli dava arkadaşlarım, teşkilatımızın kıymetli bölge başkanları, teşkilat başkanları, geleceğimizin temsilcisi sevgili gençler, hepiniz Fransa Türk Federasyonu'nun organize etmiş olduğu geleneksel iftar programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün bizlerle beraber olup salonumuzu şereflendiren başta Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosu, Paris Başkonsolosu Serdar Belentepe Beyefendi olmak üzere Büyükelçi temsilcimiz Atakan Ergül, S T K temsilcileri başkanlarımız ve Bizlerle beraber olan siz değerli gönüldaşlarım, hepiniz adına bütün misafirlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiler. Hoş gelmişsiniz efendim. Çok anlamlı, çok duygusal ve bereketi, rahmeti bol olan bir ay. Ramazan ayının bereketinden, mağfiretinden, faziletinden başta sizler, yuvalarımız, hepimiz e, Rabbim e, şereflendirsin. Ramazan ayı elbette ki birlikte olma, beraber olma, paylaşabilme, onlarla beraber de barış olan bir ay. Ama tabii şunu da belirtmek isterim, hüzünlü de bir e, karşılama. Çünkü gözyaşının da aktığı bir dönem içerisindeyiz. Başta Doğu Türkistan'da kardeşlerimiz olmak üzere aynı şekilde Filistin'de de gözyaşı dinmedi. Onun da burukluğu içerisinde bir Ramazan yaşıyoruz. Rabbim onların da yardımcısı olsun. Ben Fransa Türk Federasyonu olarak sizlere böyle güzel bir akşamda beraber olduğunuz için tekrar teşekkür ediyorum. Bugün mali yerel idari seçimler de Türkiye'de gerçekleşti. Seçimlerinde milletimize, vatanımıza hayırlar getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Sizlerle şu sözlerimi de sözlerimi değinerek top konuşmamı sonlandıracağım. Bizlerin yetişmesinde Türk İslam ahlak ve fazileti, Türklük gurur ve şuuruyla bizlerin karakterinin oluştuğu, yetişmemizde büyük emekleri olan ve bu Fransa Türk Federasyonu Fransa'da ve Avrupa'da ve Türk dünyasında Türk milletinin derdini dert eden cennet mekan başbuğumuzun Hakka yürüyüşünün yirmi yedinci yılını dört gün sonra dört Nisan'da yirmi yedinci yılı başbuğumuzu da rahmetle, minnetle anıyorum. Rahmetli bizlere emaneti olan en büyük Fransa'da emaneti bize bırakmış olmuş olduğu armağanı Fransa Türk Federasyonu, Ülkü Ocakları, bizler de onun bize bıraktığı emaneti iyi bilen, onun bırakmış olduğu kriterleri, ölçüleri dokuz ışık önderliğinde yapmış olduğu şey, ışıkla beraber o ışık doğrultusunda da onun bize bıraktığı hareketi, davayı bilge liderimiz Devlet Bahçeli'nin önderliğinde sahip çıkacağımıza, onun emanetini Bırakmayacağımıza, onun evlatları olaraktan buradan kendilerini rahmetle tekrar anarak o sözü tekrarlamış oluyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun. Tekrar Ramazan ayınız mübarek olsun. Allah nice Ramazanlarda birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Tekrar buluşmak üzere. Rabbim sağlık, afiyet versin. Evlerinizde, yuvalarınızda huzurlu, sağlıklı günler olsun. Hepinizi tekrar sohbetlerimle, muhabbetlerimle selamlıyorum. Saygıyla, sevgiyle. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Federasyon Beyefendiler,